Merhaba arkadaşlar, Rehbersizsiniz ekibi olarak bugün de Mavira Özel Öğretim Kursu'ndayız. Yunus Hocam bizi misafir etti. Ona gönülden teşekkür ediyorum. Yunus Hocam çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Hoş gelmişsiniz.
Hoş bulduk. Üniversiteye açılan bir kapı. İsterseniz bir oradan başlayalım.
<laughs> Buyurun ikinci üniversiteye gidelim o zaman. Yani olabildiğince modern bir görüntü ayarlamaya çalıştık.
Modern
Ee, insanların gelip bekleme dediğimiz yer burada bekliyorlar.
bir
Burası da çok çok önem veren bir kurumuz. Yani toplamda bir seksen öğrenci kadar kapasitemiz olmasına rağmen biz dört tane koç öğretmenle çalışıyoruz.
dört koç öğretmen.
Aynen.
Yani Mavira'da olan bir öğrenci hayatın her aşamasında hem eğitim yönünde hem sosyal yönünde hem akademik yönünde koçluk alıyor.
Kesinlikle. Kesinlikle. Ki bizde
Yunus Hocam'ın farklı bir konseptiyle beraber sınıfları gezelim.
şimdi klasik sınıflardan artık öğrencilerimiz sıkılmış durumda. Bu yüzden olabildiğince sınıflara biz renk katmaya çalıştık ve her sınıfı kendine has bir konseptle dizayn ettik. Buraya biz Bolvadin Tüneli diyoruz.
Baba getiriyor.
Aynen. Öğrencilerimiz farklı bir dekorla burada derslerini alıyorlar.
Evet, şu an etüt salonundayız. Biraz sessiz olmamız lazım.
Evet, sessizlik bizim için önemli.
Öğrencilerimiz çalışıyor. Hocam ortalama kaç öğrenci alıyorsunuz siz?
Yani burası toplamda seksen civarı öğrenci alabiliyor.
Etütte.
Aynen. Ki biz masalar gerekenden yüksekte.
Yüksek.
Amaç ne? Oturan adam içeri gömülecek, hiçbir şekilde dikkati dağılmayacak ve burada ders çalışacak.
O zaman
Özellikle zeminde de biz halıyı tercih ettik. Burada sandalye sesini bile istemiyoruz. O yüzden
öğrencilerimizin çalışma ortamı burası. Şu an bir öğrencimiz ders çalışıyor. Başarılar dileyeceğiz. Daha sessiz. Sınıflardan ve etüt salonlarından sonra öğrencilerin rahatlayabileceği bir bahçe ve kantin düzeyine geldik. Hocam burayı sizden dinlesek.
şimdi artık yani sıkıcı dershane ortamları maalesef öğrencilerin ilgisini, dikkatini çekmiyor. Artı verimliliği de düşürüyor.
Düşürüyor.
Zamane gençleri bize şunu söylüyor. Ben etüt salonunda sessiz, sedasız, disiplinli bir şekilde ders çalışacağım. Ama bir dinlenme alanım olmalı. Oraya çıktığım zaman da rahat rahat dinlenebileceğim. Onun için hem kafe tarzında hem de dershane içerisinde bir şeyler ayarlamaya çalıştık.
Ne tarzında?
Burası bizim Düşler Sokağı diye isim verdiğimiz alan.
Düşler Sokağı.
Evet. İlerisi de Yalnızlar Rıhtımı dediğimiz alan olacak.
O zaman oraya bakalım. Denemeden sonra çok uğrayacağı yer.
Aynen, hem denemede hem teneffüslerde dinlenmek için buraları kullanacaklar. Yani hem disiplinli bir şekilde ders çalış hem de çık istediğin gibi dinlen.
Hocam çok teşekkür ederiz.
Model.
Gerçekten de Şanlıurfa'ya e, dershaneciliğin dışında sosyal hayatı da entegre etmişsiniz. Farklı konsept ve büyük ihtimalle bu farklı konsept farklı başarıları da yanında getirecek.
Aynen. İnşallah, inşallah.
Ee, yukarıda da bahsettiğimiz gibi Asım'ın Nesli bence sizin de bir projeniz.
İnşallah öyle olacak.
İnşallah.